Rüyada bilgisayar almak yakın çevresindeki insanlar sayesinde içine düştüğü ruhsal çöküntüyü atlatmayı başaracağına, gönül kapılarının açılacağına, bolluk ve berekete kavuşulacağına, kısmetlerin çoğalacağına, sorunların yakın zaman içinde biteceğine, düşmanlarını çatlatacak kadar mutlu olacağına, işlerine dört elle sarılacağına, mutluluktan, bolluktan, paradan, rızıktan, maldan ve sıhhatten yana bolca nasipleneceğine, kişi bekarsa karşısına çıkan yeni bir kısmetle dünya evine gireceğine alamettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bilgisayar almak, duyguların karşılık bulacağına, hastalıkların biteceğine, bir ev alma konusunda kısa sürede önemli adımla atılacağına, üzüntü duyulan ve endişe edilen olaylardan kurtuluşa erileceğine, yakın çevresindeki insanlar sayesinde içine düştüğü ruhsal çöküntüyü atlatmayı başaracağına, esenlik ve gönül ferahlığı yaşayacağına, çok iyi ve kazançlı projeler ortaya koyacağına, bu çalışmalar ve projeler sayesinde çok üst mevkilere getirileceğine alamettir. Rüyanın anlamına göre, gönül kapılarının açılacağına, bolluk ve berekete kavuşulacağına, kısmetlerin çoğalacağına, sorunların yakın zaman içinde biteceğine, girilecek bir yarış içerisinde lider olunacağına, kazanç getirecek büyük işlere gireceğine, sevdiği kişileri yanına alacağına, büyük bir saygınlık kazanacağına, ideallerine kavuşacağına, sıkıntılarının kısa zaman içinde hayırlı bir şekilde sona ereceğine alamet ettiği söylenir. Rüyada bilgisayar almak düşmanlarını çatlatacak kadar mutlu olacağına, konuşkan ve samimi biri ile evlilik yolunda hareket edileceğine, hayatının güzellikler ve mutluluklar ile devam edeceğine, dostları ve sevdikleri ile güzel vakit geçireceklerine, kadim dostları ile eskileri yad edeceklerine, sevilen kişiler ile güzel çalışmalar yapılıp başarılar kazanacağına, düşmanından kurtulmaya, hedeflerini ve amaçlarını yerine getireceğine yorumlanmaktadır. Rüya açıklamasına göre, ferahlayacağına, esenliği bulacağına ve hoş zamanlar geçireceğine, işlerine dört elle sarılacağına, her gününün bir öncekinden daha güzel geçeceğine, borçlarınızı ödemede kolaylık yaşayacağınıza, kazancının artacağına, bedeninin şifa bulacağına, moralinin düzeleceğine, çok iyi ve kazançlı projeler ortaya koyacağına yorumlanmaktadır. Rüyada bilgisayar almak kendisi için yeni bir yol çizeceğine, yapılan hataların telafi edileceğine, büyük bir ortaklık yapılacağına, deyim yerinde ise elinin iş ve ekmek tutacağına, mutluluktan, bolluktan, paradan, rızıktan, maldan ve sıhhatten yana bolca nasipleneceğine, hayatının bundan sonraki kısmının ferah şekilde süreceğine, değerli gayrimenkullere sahip olunacağına alamet etmektedir. Rüya kitabına göre bolluk içinde bir hayat yaşanacağına, kişi bekarsa karşısına çıkan yeni bir kısmetle dünya evine gireceğine, dünya nimetlerinin daha verimli ve daha çeşitli hale geleceğine, güvendiği kimselerden istediği bir yardım konusunda elinin boş dönmeyeceğine, hep daha ileriye gitmek için çabalayacağına, ruhsal olarak kötü olunan bir dönemin biteceğine işaret eder.